Mehmet, bunu neden yaptın bu Ender Dragon'u?
<laughs>
Neden yaptın bu Ender Dragon'u Mehmet?
Doğru. Evet. Cem, potion'u bitecek birazdan. Diğer potion sende.
Hı. Tamam. Ben şuraya girsem mi Mehmet'in yanına?
T P'lenebiliyor muyuz? Ben bir T P'lenmek istiyorum. <laughs> O kafayı yedim ya. Cem. Mehmet'leyim.
Oha!
Ya bak, vuruyor vuruyor.
Aha, öldün aga yani.
Cem <laughs>
Aa, ölen mantıklı.
Öldün aga, cidden öldün yani.
Cem, öleceğim. Ç- şeyden çıkar beni. Heh.
O!
Ama Eren'i kapatırdım yani cidden.
Aa dur bir dakika. Şey yapacağım Cem. Değişik bir şey deneyeceğim.
Allah!
Game Mode Spectator yapacağım.
Çıktı mı çıktı mı? Çıktı mı?
Ne? Çıkmadı oğlum. Game Mode Spectator yapıp Mehmet Mehmet'e tıklayacağım Game Mode Spectator yapıp.
Oğlum, kötü bir yere sıkıştım ama yani şu an.
Tamam.
Heh, tamam. Ben onu bir... Bu arada Water Potion falan yapabileceğim mi ben? Yani şey atabileceğim mi acaba şu an?
Şeyde var.
Ya bende var da. Ne zaman atayım?
Bilmem, atarız biraz.
Ben atıyorum ya.
Ama yanlış oldu ya bak birazcık şu an yani.
Gitti gitti.
Aha, gitmedi bence. Mehmet geldi mi?
Yok.
Söylemeyecek Cem. Dur ben alıyorum birazdan.
Yok, gelmiş, ben görüyorum. Hayır görüyorum. Şey var. Böyle turuncu turuncu çıktı yani.
<coughs> Ben üç tane daha yapıyorum splash.
Hı.
Bundan sonra en üstündeki bloğu kıla- kıralım, oradan atalım.
Ne yapacaksın Mehmet? Ok mu atacaksın? <laughs> Vuracaksın mı kanka öyle?
<chuckles>
Ee?
Dur.
Ah!
Aha. Aha.
Cem.
Kaçın beyler, cidden kaçın ya.
Hiçbir şey yapamayacaksın.
Her şeyi öldüreceğim amına koyayım.
Keep inventory açık sana, bunu yapacağız diye zaten.
Her şeyi öldüreceğim.
Gel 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 gel.
<chuckles>
Aha o Elit zam var oğlum, tek yiyeceksin.
<laughs> Ölecek.
Uyarıyorum bak rakibimi. O köylüye tek attık arada.
Kaçıyor Cem.
<laughs> Niye ölmüyor oğlum bu?
Ne var oğlum cidden bunda?
Ne var cidden? Golden Apple yedi o çünkü.
He. Peki Gapple mi yiyor? Gapple yiyor olması lazım ödememek için. Hani God Apple yemiyor. Yiyor bence.
Öldü ölecek bence.
<laughs> Sol klik cidden spamlıyor yani.
Aha tamam.
Gel Mehmet.
Cem,
Ben koşarak geleceğim.
Lan.
Ama bende bir de Elytra varmış. Zırh da yokmuş bak daha. Yok ederim Mehmet'i şu an.
Cem ölmek üzereyim.
Lan oğlum sudan çıkabilir miyim?
<coughs>
Ölmeyeceğim Mehmet.
Beyler niye iki ve bir atıyoruz amına koyayım?
Gelin turnuva.
Gelin
Ha, evet evet.
İtemleriniz kırılıyor mu? İtemleriniz kırılıyor mu?
gelin bire bir, gelin bire bir.
Turnuva artık. O benim pantolonlar falan gitti.
Evet kırılıyor aga. Benim de bayağı yok yani.
Mending var mı peki?
Var, ben bir end'e gidip geleyim.
Dur dur, ende gidip gelmene gerek yok. Şey yapacağım şimdi.
Neden?
Battle o Enchanting atacağım yere.
<laughs> Creative'den mi?
Atayım mı cidden itemleri bir yenilemek için? Uğraşmayıp direkt V S atalım.
At. At at.
Normalde köyden köyden alayım ya.
Mehmet gel şuraya.
Dur dur, daha güzel olur.
Köyden almak mı?
Köylüden alınıyor.
Mehmet.
Beyler y- e, rollerimi geri alabilir miyim?
He.
<laughs>
Yani command'lerimi.
<laughs>
<chuckles>
Aha benim şimdi şey olacak. Super villain olacak Mehmet.
Ban.
<chuckles>
End Dragon geliyor bence, haberin olsun.
Yapma yapma. End Dragon atma kanka.
<laughs>
Aa Mehmet. Dostum.
<laughs>
<chuckles>
Kanka yapma ya.
Tamam, bu base gitmesin. Başka bir yerlere yapabiliriz ama bence.
Bir şey yapma oğlum.
Beyler elimde ne var bak bak bakabileceğiniz mi?
Ne o?
<chuckles> Ender Dragon yumurtası var.
<laughs> Kanka
Hayır, Wither <chuckles> Wither şeyi var.
yapma yapma. Tamam yapma. Bak <laughs> cidden yapma küserim. Ciddi söylüyorum.
<chuckles>
Gel V S dümdüz yani. Survival al. Dur dur. Battle'a Enchanting alsana geçmeden. Heh. Enchant Battle at biraz.
Bir sürü şey al ama explosive, explosive al. At oraya böyle yani.
Zaten Explosive ya.
Öyle mi? Değil galiba. İçilen de var.
Ben hiç görmedim.
Gerçi içilmiyor ki, atıyorsun galiba.
Atıyorsun. At yere abi bir sürü. Sen Mending'den yenilensin itemler.
Vuramıyoruz ki.
Hadi.
Gelin.
Bana bir tane bile gelmiyor.
Benim yenileniyor vallahi itemler.
Ha bir dakika, yenileniyor şu an.
Bana hiç yenilenmiyor bu arada.
Bir dakika.
Benim yenilendi, pantolon fullendi mesela.
Dur bakayım.
Devam devam devam.
Ve uzaklaştırmazsanız.
Oo, ben on üç level oldum.
Oğlum bana level gelmiyor bu arada.
Benim benim
Ben bütün itemleri bir yeniliyorum.
Oğlum benimkiler yenilenmiyor.
Benim kazmayı fulluyorsunuz şu an çünkü. Tamam.
Beyler bence herkese atayım bak şöyle.
At ya aynen. üç üç beş altmış dört at aynen.
Herkes kendi yap.
Oha, <laughs> bro al dedik diye.
Alacağım sana bir tane. <chuckles>
<coughs>
Ha, tamam şu an fark ediyor işte.
Tamam, ben tutacağım birazını. Fight'ta bir daha yenilemem gerekecek çünkü kesin.
Efendim. Oğlum Aleyna düzgün çalışmamış.
Ha, çalıştı şeyde. Gel gel, aşağıdaki kemik şeyinde. T N T sakın alma. Gel gel şurada. Kemikli chest'te buradaki.
Tamam, tamam.
Bu arada eğlenceliydi cidden. <chuckles> İçeride sıkışıp kaldım. Şey. Oha. Lan niye bu kadar fazla vuruyor lan?
Ne o?
Bir şey çok fazla vurdu yani.
Eren tepeden ok atıyor herhalde.
Oğlum siz niye iki buçuk iki buçuk vuruyorsunuz lan?
Güçlüyüz oğlum.
Ben iyiyim. Eren o kadar değil de.
<chuckles> Eren ölecek.
<chuckles> Bir dakika.
Aa bunu.
<laughs> Oha, direkt
Oha! Aslında.
direkt kill koması olması çıldırtıcı bir şey.
Oğlum yapma yapma.
<laughs>
Spawn noktam altta çünkü.
Tamam.
Şey yapayım mı? V S atarken a- i- i- yazayım mı bunu?
Yaz yaz.
<chuckles> Abi tek yedim.
<coughs>
Ben peki rengi yapacağız mı?
Ring mi?
Ha evet. Full kaçmalı mı olsun yoksa hani serbest alan mı olsun yani?
Ya bir şey söyleyeceğim ya. Bir şey söyleyeceğim. Gelin gelin güzel bir roller coaster yapalım.
Bro öyle bir şey istedik. Yapalım. Survival'da mı?
Ya onu bilemem.
İstiyorsanız ayrı server açıp creative takalım yani.
Abi herkes kendi takılsın, survival açsın yeni survival.
<chuckles> Beyler yeni survival cidden gelecek var mı?
Oğlum niye bundan bitmedi ki? Guardian'lar vardı.
Oğlum bitme bitti ya. Ben bu kadar bitirmedim daha önce hiçbir oyunu. Cem peki hiç vuramam.
Peki çok iyi manevra yapman. Peki şöyle vursam.
Ama Elitram var ya, yok ettim.
<laughs> Hala vuramıyorum. Oo sen de bir kaçış sezdim. Kaç vuruyor crossbow?
Oğlum şu an Elitram var ya bir- tam görmedim ama bir üç falan vuruyor galiba.
İyiymiş o zaman.
Beyler Golden Apple falan yemek yasak değil mi?
Hı hı.
Yasak.
Bende çünkü Enchanted Golden Apple var ya.
Sen geçen Enchanted'ı yedin yani belliydi.
Yok, Enchanted yemedim. Normal Golden Apple yedim. Ama iki tane falan yedim yani.
Ona rağmen yok ettim.
Ah! Ne yaptığımı gördün mü?
<chuckles> Bir yere gittin de. Ha şey.
Bak bak bana bak bana bak. Uçuyorum. Ah.
Oha. A ben de vurmuşum lan.
Ben eski okçulardanım. Mehmet hepsini yiyor mu?
Oy.
Oho.
Lan dur, yanlışlıkla kill attım. T P atacaktım sana.
He.
Cidden.
Yani ne zaman V S atıyoruz, ciddi soru yani.
Şimdi
Kim daha önce kill yazabilecek acaba?
Şuraya bir tane kafes yapalım. Ama yumruklayarak fightlayalım ben. Armorları çıkartıp.
gel. Bak dur şimdi. Kafes var mı burada malzeme? Yok. <laughs> Malzeme yok ki oğlum. Havada şey denedim yani.
T P mi attın havada sen?
Hayır. Havada elitra giymeyi çok denedim cidden ama.
<laughs>
Elitrayı so- sol elime aldım sonra yanlış. Burada burası arena gibi Mehmet zaten. Hani şöyle bir şey yapılabilir bak.
<laughs> Aga dümdüz duruyorum yani. Gerçi uzaktaymışsın. <laughs> Armor giydi gözümün önünde.
Tamam, sınırlar böyle olsun mu?
Ama kasıyor bu arada.
Kaçma kaçma.
Bu bir onu. Lan dur.
Benim okum, okum kırılacak bu arada şimdi.
<laughs>
<laughs>
Kazmayla vurdum peki.
Evet, fark ettim.
Bro pickaxe. E sonsuza kadar böyle.
Beyler bir dakika Allah için. Yere mi
Allah için.
Mehmet gel.
attım lan ben?
Usta PvP yeteneklerimle keseyim seni.
<laughs> Oğlum bir dakika bir dakika, ölüyorum beyler. Beyler ölüyorum, yapmayın. <laughs> Oğlum bir, ikiniz fightlasanız da ben okumu tamir edeceğim. But too expensive oldu aga.
Gel.
Okumu tamir etmem.
Mending basamıyor musun dostum? Ha, Infinity var diye basılmıyor.
Aga yok. Ay.
Cidden ne zaman fightlayacağız?
Gel fightlayalım.
Fightlıyoruz şu an.
Hayır ama ha, siz ikiniz mi şey yapıyorsun?
Yo.
He.
Gel seni yok edeyim bir. Eren dur.
Gel. Shield kullanıyoruz mu?
Evet kesinlikle.
Kullanıyoruz.
Ama baltan yoksa shield ben direkt alırım baltan yoksa yani kapışmayı.
Baltam yok. Yani.
Balta yapalım o zaman. Shield'ı kırmalık bir balta yap en azından kılıçla var.
Niye bal
Bak kılıçla ne oluyor biliyor musun? Bak vur bana mesela. Vur kılıçla istediğin kadar.
<coughs>
Tamam vuramıyorum. Ama şöyle geçip böyle vurabiliyorum yani.
Hiç vuramıyorum. Ya ama direkt kaybedersin yani öyle yapacaksan.
Evet. Baltayla vurabiliyor musun direkt bunun şeyini abi?
Bak şimdi. Bak. Kullanamıyorum da baltayla vurursan.
Ha. Anladım. Tamam hadi. Canını dol doldur aga.
Oğlum yenileceksin balta yap balta yap.
Sıkıntı yok.
İyi tamam sen biliyorsun.
Hayır hayır, sıkıntı yok sıkıntı yok gel.
Dur bekle. Gel.
Eren Eren hakem hakem aga. <chuckles>
Hakem.
Ne zaman başlıyoruz?
Ben başladım.
Oğlum ge- bekleyin, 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 bekleyin.
Başladık.
Tamam.
Bak ben havai fişek patlatınca başlıyoruz.
Hmm.
Geçin yerinize. Şş, bekle, bekle.
<laughs>
Başla.
Geliyor mu evet.
Aa beni vurdu lan Mehmet.
Bro hedefi vuramıyor.
Oğlum <chuckles> sen niye bana vurdun?
Ben vurmuyorum oğlum kimseye. Ben havai fişek atıyorum. Oh. Oh. <coughs>
Öldüm.
Bro Gapple yemiş yani. O iki kalbim vardı cidden.
Kaç canın kaldı lan?
İki kalbim vardı yani. İki hit atsan ölüyordum. Ma-
Mehmet gel kapışalım seninle.
O shield farkı şey yapıyor.
Mehmet çok güçlü bu arada. Ne var Mehmet'te oğlum? Bende bak full protection, full thorn set var ve Mehmet zorladı yani.
Mehmet.
O Thorn da fark ettiriyor bu arada ya.
Bende kanka total bütün set thorn üç yani.
Evet evet.
Sana vurduktan sonra şey oluyorum böyle. Böyle oluyor kafam.
Mehmet başlıyoruz.
Hakemim beyler. Hadi.
Başlıyorsa geldi.
Hadi bir iki üç.
Oha başlıyoruz <laughs> deyip direkt
<chuckles>
Başlıyoruz. Oku sıkmış yani başlıyoruz derken.
başladın yani.
<chuckles>
Evet.
Ama böyle ok mu atacağız yani?
<laughs>
Full.
E gel.
Blok mu koydun sen az önce?
Ne?
Sağ klik yap, sağ klik kılıcı engelliyor direkt.
<gasps> Yanarak öldüm amına.
<chuckles> Var ya beş buçuk beş buçuk kalbim var.
Okla iyi vurdun ya.
<clears throat>
Evet, sonuncu oldum aga. Siz şimdi fightlıyorsunuz yani.
<chuckles>
Gel Eren, yok edeyim seni.
Ama ben, bende fişek yok ama yani.
Gel.
Ha, şeyim bitmiş dur. Yemeğim bitmiş.
Oho ağlıyorsun.
Yemek alıp geleyim mi?
<chuckles> Eyvallah.
Geldim.
Ne yapıyorsun lan?
Ha, her şeyimi yeniledim ya.
Gel.
Başlıyor muyuz?
Yani ben hazırım.
Ne?
Ya fişek.
Başla.
<chuckles> Ok havadayken başladı ya.
Evet. Başla. Bura kompetitif ya.
Oğlum elinde şey varken, eee, crossbow varken hızlı gidebiliyor musun?
Evet. Yüklemişken gidebiliyorsun yani sadece. Bir kere yükleme süresi var ya onun.
He. Vay be.
Lan oğlum.
<unintelligible>
<chuckles> Elime şeyi alamadım. Kılıç alamadım.
<laughs> Et yedin.
Kalkanı açamadım o yüzden.
Ona güldüm ben bir.
Evet.
Ben vuruyorum, Eren et yemedi abi.
<chuckles> Kalkan açmaya çalışıyordum orada. Sonra havai fişek aldım elime.
Ama çok çok eğlenceli bu arada.
Çok eğlenceli ya Cem.
Beyler gelin. üç üç kişi bir ve bir.
<chuckles> Üç kişi bir ve
Hadi. Battle Royale mi?
Herkes tek yani, evet. O Hunger Games'te son üçlü kalmışız ama.
Mehmet gel. Cem'i alalım. Cem'i alırız önce seninle. Başla.
Hunger Games gibi cidden evet. Bak. Eren okçu.
Mehmet yardıma geleceksin mi?
Geliyorum.
<laughs> Yardıma geliyorum deyip sana koydu ya.
Lan bana vurma oğlum.
Vay, benim can gitmiyor yani. İllegal bir kaçıştı bence ama neyse.
Lütfen dur. Lütfen dur. Lütfen dur.
Hunger Games. Kalkan ve balta yapmanız lazım. Oha oha, böyle bir şey var mı?
Oğlum dur. Dur, dur.
Aga ne? Kaçıyor lan. Oğlum arenadan çıktınız.
<laughs> Oğlum sen de arenaya geri T P attın.
Abi. Cem'in ölmemesi çok çılgın cidden.
<chuckles> Şimdi Cem şey yapacak.
Bu ne amına?
Şey yapacak Cem şimdi. Survival modu alacak bir anda.
<chuckles>
<laughs> Güler miydiniz? <laughs> Ay kalkan kırıldı. Kalkan kırıldığı an öldüm. Kalkan aşırı fark ediyor ya.
Kaçma kaçma, nereye gidiyorsun?
Lan oğlum şeyi açtım yanlışlıkla. <laughs> O an ne olduğunu söyleyeyim mi?
<laughs> Envanterim var.
Bak yemek yiyecektim. Sağ klik yap sağ klik yaptım.
Her şey
Deniz fenerini açtım yanlış.
<laughs>
Orada kendime güç verdim sonra.
Az strength vereceğin var lan.
Hı. Zaten şu an onlar var bizde. Hepimizde.
Kaç Mehmet. Evet. Kaç.
Cem boss cidden. Bu arada laglı server.
Evet. Yemek yerken çok sıkıntı oluyor. Oo.
Oğlum adama vuramıyorum ki amına koyayım, değil mi?
Mehmet yardım et, ok at şuna, bir şeyler yap. Ölüyor ölüyor ölüyor.
Ölmüyorum aga. <laughs> Yarım kalp vardı ölmüyorum derken.
<laughs>
<laughs> Yalanın şeyini söylüyordum cidden.
Aga psikolojik üstünlük işte.
Kaçma kaçma. <laughs>
O Bottle Enchanting bitti bu arada yani.
Oha! Ha <laughs> bir an dedim yedi kalp vurdu sandım.
<laughs> Herkes burada, durun, kapışmayın sakın burada.
<laughs> Oha köylüleri. Oğlum ben buraya bir lav atarım var ya her yere.
Ha, yapma Allah aşkına, yapma yapma.
Neden? O Cem Allah Cem, Cem Allah aşkına dedi.
Oğlum o- bak şey yapma. Yani.
Duyan oldu mu?
O bir şey diyeceğim. Yaptıklarım.